Merhaba arkadaşlar. Bugün Starbucks'ın marketlerde satılan premium kahve karışımı olan vanilya lattesini yapacağız. Nasıl pişirilir, nasıl yapılır diyelim daha doğrusu, pişirmeden yapacağımız için bir bardak suda yapabiliriz. İçindeki kaloriyi burada gösteriyor. Yine bunların gramı birbirinden farklı. Bu da 21.5 gram olarak tarihine bakmayı unutmayın. Yine burada içindeki ne varsa onların oranını da görebilirsiniz arkadaşlar. Başlayalım. Evet, bardağımızı bu şekilde koyuyoruz. Üzerine kaynatmış olduğumuz sıcak suyu koyduktan sonra karıştırıp hazır hale getirebiliriz. Suyu koyduğumuz andan itibaren vanilya kokusu artarak etrafımıza, yani mutfağı kapladı diyebilirim. Artık karıştırdıktan sonra içmeye hazır hale geliyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.